Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Battle of Warship çekeceğiz. Gördüğünüz gibi ben süper hassas ile gireceğim oyuna. Kutu açalım, yapalım. Son anda. Sarı kutuyu açacağız büyük ihtimal. bin yapabiliyorsam bin yapıp Musashi ya da Yamato'yu çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam, her şey hazır. Bir de yeni bayrak aldım. Şu sarı kırmızı olanı. Şurada. Yapalım arkadaşlar savaşımıza. Bulduğunda gelirim ben. Evet arkadaşlar, kısa süre içerisinde buldum. Başlayacağız arkadaşlar şimdi. altıya yedi. İkinci oldum. Soyus, Soyus, Montana, okey. Şekilde duruyor arkadaşlar. Desensiz de güzel aslında ya. Desensiz de çok güzel. Shinikunaze'den biraz uzak duralım. Çünkü o çok bizi vurur. Türkiye diyor ya. Türkiye. Otoga. Palestina. Bakalım arkadaşlar şimdilik. Bu kim ya? Kızını vurmuş. Hadi bakalım. Öncelikle şu tripite biz kaçıyor ya. Montana gel hadi. Evet arkadaşlar, oyun oynuyor bizimle arkadaş. Minik kendisi. Hemen de ölmek istemiyorum ya. Şeyini Kınaz'dan uzak durmaya çalışacağım ama bana sıkıp duruyor adam. Zaten tekrar söyleyeyim. Şuradan biraz saldıralım. Sıkalım şu adam ama mermisine baksana şunun. otuz bin vurduk arkadaşlar, iyi oldu. Tam gelselerdi tam vurdum da. Sonra oraya kaçtı son anda ya. Şimdi Kınaz'ı kaç tane şimdi Kınaz'ı var ya? İki tane. Çok hızlı arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Şimdi diğer süper sadece burada hem bir tane sonra. Bakalım ne bayrak bu? Korsan bayrağı. Okey.
Şimdi Knaze var arkadaşlar şurada. Şimdi Knaze'den dolayı çok saldıramayacağım ama bir soruyu alabilirim diye düşünüyorum. Sorry, tek atışta gidecek işte. Tamam. Şimdi düzgün atarsak gider. Gitmedi. Ha gitti tamam. Yolda gitti. Soğutuk soy sorayım arkadaşlar ben. Şimdi Shinikanase çok soracak bize. Görmedik sanma Shinikanase, görmedik sanma. Hatta orada bulmamız lazım onu çünkü çok soracak bize. Tamam gitti. Acaba kim attı? İnşallah bana atmamıştır. Bir tane Shinikanase gitti, okey. Onu atmış. Büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, arkamızda da bayağı kişi var. İyi ki görükmüyor. Yoksa bizi ezebilirlerdi. Soğutuk Soy nereye kadar gidiyor? Duruyor yerinde. Ondan dolayı. Shinikanase yeni Shinikanase ya. Yenileceğiz büyük ihtimal ama. Shinikanse'den dolayı yeniliriz büyük ihtimal ya. Çok sorucu. Bir de minik ya, vurulması zor arkadaşlar. Hadi atayım arkadaşlar bak. Çok hızlı abi, atamıyorum. Hadi atmaya çalışacağım. Şöyle. Heh, geldi. Heh, tamam kaçsın o. Çünkü bana bayağı iş çıkaracak. Bu yanıma gelecek bu arada. İnşallah atar. Kaçamadı ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah, hayır hayır. O kadar süresi yoktur ya onun. Bir tane vurdu. Neyse can basalım şurada hemen. Oradan yaklaşıyor.
Oha, burada burada burada. Bakın arkadaşlar hemen geldi işte. Ben korkuyordum ben de. Şöyle bir tane yedirelim. Oradan yandan vurdu işte. Hangisine vuracağımı şaşırıyorum arkadaşlar. Şimdi arada kaldık işte. Kime sıkacağız şimdi? Yamato çok vuruyor ya. Neyse arkadaşlar. Yani bir yere gidemezdik zaten. Gördüğünüz gibi dört yüz elli dört bin vurduk. Bence çok fazla vurmuşuz. Zaten sayımız da azdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.